Oh yeah. Nike'ın 250 lira. Fiyatı arkadaşlar, Jordan şortu. Harikaymış hatta. Buradan o şunlara bakın.
When you say you feel low and good things are hard to see.
125 lira. Oha, çok uygunmuş.
When you pray to find love, I know somewhere we.
Selam millet. Yoldayız. Ve şu anda AVM'ye gidiyoruz. Gece oldu. Fazla kalabalık olmayacağını düşünerek gidiyoruz. Fiyatlara bakacağız. Karantinadan sonra ne alemde güzel şeyler varsa sizleri de haberdar etmek istiyorum bu şekilde. Ama öncesinde çok acıktık arkadaşlar. Ufak bir Subway dürümü paketlemesi yapıp o şekilde yola devam edeceğiz. Zaman kısıtlamamız da var. Kapanmadan yetişmeye çalışıyoruz. Belki ufak tefek güzel şeyler bulursam onları da alırım diye düşünüyorum bu sayede. Mağazada görüşürüz. Evet, bakalım neler var neler yok. Fiyatlar ne alemde. Şu benim bayağı hoşuma gitti. Ne diyorsunuz gençler? Çok fazla dokunmayayım dedim ama fiyatları nasıl göstereceğim size? 80 lira. Mükemmel. Bir tane şundan alıyorum ile. Bir tane şundan alayım. Denemeden alacağım bunları <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu an çok güzel başladık ve keyfim çok yerinde. Olabildiğince sizlere fiyat göstermeye çalışacağım. Futbol köşesi. Futbol köşesinde ne var ne yok. Tam emin olamıyorum. Yani şu şekilde gündelikler var. Nike'ın 250 lira. Bunlar var. Oo, şuna bakın. Oh yeah. Bu bende var biliyorsunuz, almıştım arkadaşlar. Bu çok güzelmiş. Fiyatına hemen bakalım bunun. Çok sağlammış ya. Çok tarz bir. Uf, fiyata bakar mısınız? 380 lira <laughs> kalsın, bu tarz olmaya devam etsin burada. Evet, basketbol ürünleri. Basketbol ürünleri. Çok güzelmiş bu da. Fiyatı arkadaşlar 200 lira. Fena değil bence, çok güzelmiş. Eşortman için. Evet, burada birkaç rengi daha var. Oldukça iyi.
Ne kadarmış? Bu da çok güzel bir Jordan şortu. Harikaymış hatta. Jordan logosu falan. 215 liraymış arkadaşlar. Yani çok uygun değil. Şu benim aldığım hem yeşil bakıyordum. Yeşil de tatlı bir yeşil. Çok güzel bu. Burada KD tişörtlerimiz var. Daha önceki gelişlerimde de görmüştüm bunları. Burada LeBron çok iyiymiş. 186 lira. Pahalı geldi açıkçası. Basket ürünleri maalesef oldukça pahalı oluyor. Evet, ayakkabılara gelmeden önce şu son indirimlere bir göz atayım. Hızlıca belki buradan düşüreceğim şeyler vardır ki 100 lira. Prolar. Şu prolar çok güzel ama fiyatları biraz daha ucuz olsaymış. Bir tane daha alabilirim. Şimdi 80 lira arkadaşlar. Pro. Bir tane şöyle X large. Gerçi large giyiyorum ben de. Arkadaşlar almış olduğum benim hatırlarsınız Kyrie şortu vardı. Bakın burada var. Oo, şunlara bakın. Jordan'ın Engineered'leri. Fiyatı 237 lira. Biraz pahalı geldi ama bunlar çok kaliteli ve normalde 475 lira, hatta 530 liradan düşmüş. Yani mantıklı olabilir. Bana çok uyacağını düşünmüyorum sadece. Şu Kyrie'yi merak ettim arkadaşlar ya. 125 lira. Oha, çok uygunmuş. Ben bunu 200 liraya almıştım. Çok da uygun aldığımı düşünmüştüm. Denk geliyor bazen böyle, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benim aldığım ve sürekli giydiğim 135 lira. Harika bir şey bu ya, 135 liraya. Uzun kollu. Bir tane de şunu alacağım ya arkadaşlar. Pro Muro. Güzel olabilir. Ve tam bu anda mağaza müdürü beni yakaladı. Çekim yapmanın yasak olduğunu söyledi. Ben de sonrasındaki kısımlarda çok tedirgin bir şekilde çekmeye çalıştım. Kusura bakmayın. Sizleri bilgilendirecek kadar güzel çekebildiğimi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz.
Şunlara bayıldım. Şu çok iyi.
Şeyde ayakkabıların olduğu
Oha. Oha çok iyi. Arkadaşlar efsane. Efsane. Arkadaşlar çok güzel bir alışveriş yaptık. Şöyle şey yapayım. Kutuları göstereyim. Maalesef mağaza müdürü beni yakaladı. Çıkartayım. Oh, mahvoldum. Yüzüm gözüm ter içinde kaldı. Mağaza müdürü yakaladı. Ve kamerayla çekime engel oldu. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama çok fazla insan olmaması sebebiyle de göze batıyor oldum yani. Bir de tekim. Eşim arabada şu an bekliyor. Eve geçelim. Evde göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha uzun uzun orada anlatacağım sizlere. Let's go. Alışveriş poşetleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık 3 gün sonra o izlediğiniz görüntülerden şu an sizlere açıyorum. Arabada beklettim. Hemen açmak istemedim. Virüslü falan olduğundan değil kesinlikle. Çünkü mağazanın güvenliği ve giriş dezenfektan sıkması vesaire çok hoşuma gitti. Sizi girerken biri karşılıyor hemen kapıda ve ellerinize dezenfektan sıkıyor. Yani çok fazla dokunduğunuz için, dokunmanız gerektiği için. Bu açıdan çok hoşuma giden bir uygulama oldu Nike'dan. Ayrıca 50 kişi 50 kişi alıyorlarmış. Hani çok fazla kalabalık olmaması için <laughs> 50 kişi hani kalabalıktır değildir artık. <laughs> Kasiyerle konuştum. Dedi ki sanki insanlar Nike'ın açılmasını bekliyor. Hani o kadar bir saldırı var dedi. Ama gerçekten de haklı bence. Çünkü bu fiyatlarla, bu ürünlerle insanların saldırısı gelir kesinlikle. Aldığım harika ürünler var. Bunları çıkartayım. Of, mesela bu.
Yani bu ayakkabı gerçekten Nike Zoom Winflow 5 Run Shield ve şu fiyata bakar mısın? Şu fiyata bakar mısın?
700'den 550'ymiş ki sen 560 olduğu zaman almayı düşünmüştün.
Evet. Alacaktım. Evet, evet.
260 olmuş. Vay be.
Böyle bir indirim mi yok arkadaşlar? Şu güzelim ayakkabıyı 260 liraya aldım. Üstü shield, yani su geçirmeyen, suyu iten bir yapıda. Daha çok tabii ki kış aylarında veya yağmurlu havalarda kullanabilirsiniz. Bu sene yaz yaşamadık resmen. Sürekli yağmur olduğu için kullanabilirim.
Ha.
Çok hoşuma giden bir ayakkabıydı. Zaten eskiden beri de sürekli beğeniyordum. Şurada bak, Nike Shield teknolojisi köşede bahsedilmiş. Water repellent, yani su itici olduğunu söylemiş.
No, bir de model
Modelini söylüyor, Winflow 5.
ha.
Altında arkadaşlar Cushlon var ve zoom ünitesi de var. Yani çok güzel bir ayakkabı, rahatlık olarak da efsane. Bağcıklarını ben çok beğeniyorum. Bağcıkları yok. Direkt olarak hani elle çekiyorsunuz. Çok kolay giyip çıkarması bu şekilde olduğu için. Bunun grisi vardı. Onu bile alasım geldi. İkisini de alsam mı dedim ama sonra dedim yok ya, fazla kaçırmayayım. Diğer aldığım ürünlere de hızlıca bakalım. Sonra sizler de eğer vaktiniz var ise gidin ve oradaki mağazadaki çok güzel ürünlere bakın. İnanın çekemediğim birçok ayakkabı oldu. Ürünlerden birçoğunu çekebildim ama ayakkabılarımı çekemediklerim var bayağı. Çünkü arkadaşlar hem çok fazla çalışan vardı. Herkes böyle bir şey modunda. Kapanış saatiydi. Böyle bir koşuşturma modunda bir şeyler düzenleniyor. Arkamdan önümden geçiliyor. Ben kamerayı tuttum, hani böyle bir gizlice çekiyorum gibiydim. O yüzden hani ayakkabı kısmı maalesef çok iyi olmadı. Bir tane zaten bende aynısı var. Nike Pro aldım. Ben de zaten aynısı olmasına rağmen bunlar çok tercih ettiğim hem biraz da compression tişörtler. Fiyatı arkadaşlar 200'den 180'e, daha sonra da görüyorsunuz 79'a düşmüş. Her daim giyebileceğiniz, her daim kullanabileceğiniz bir ürün. Aynı Nike Pro'nun da gri ve uzun kollusunu aldım. Yine large alıyorum arkadaşlar bunları. Çünkü hani bayağı zaten da yapışan dar oluyor. Bunun da 220 lira fiyatı var. 176'ya düşüyor. 125'e düşüyor. Ve sonra da 100'e düşüyor. Bence yine bu da oldukça güzel bir indirim. 20 lira pahalı tişört versiyonundan. Son olarak da bu şortu çok beğendiğimi söylemem lazım. Biraz daha fitness'ta veya işte daha çok terleyeceğim zamanlarda giyebileceğim. Çok böyle fışır fışır.
Deniz şortu gibi.
Yani biraz böyle fışır fışır ve basit bir şort olmasına rağmen benim hoşuma gidiyor bu tarz şortlar. Biraz daha crossfit şortlarını da andırıyor bana bu böyle olması.
Hmm.
Hemen bir tarafında şöyle Nike işareti var ve yırtmaçlı olmasını da ben çok severim genelde. Rengi de çok hoşuma gitti. Şimdi asıl
Ben rengine bayılmadım.
kıyafetlerde güzel duruyor.
Hı hı.
Yani üstüne altına farklı şeyler giyince.
Yani sporda olur.
Ama fiyatı çok iyi. 200'den yine 160'a ve daha sonra da 80 liraya Düşen bir şort olmuş. Alışverişim bu kadardı. 500 küsür liralara gelmiş oldu totalde. Bence çok keyifliydi ve çok hani uyguna kapattım bazı şeyleri. Biraz daha vaktim olsaydı farklı şeyler alabilirdim. Varsa ben Natavega'ya gittim ama Optimum'da da Nike Factory Store var. Muhtemelen yine benzer indirimler vardır. Oralara gidebilirsiniz.
Tabii Ankara'daysalar.
Ankara'daysanız İstanbul'da bildiğim kadarıyla birçok yerde var. İşte Venezya'da var, Viaport'ta var.
Abi yapalım.
Yani bu tarz yerlerde de var. Bilmediğim birkaç yerde daha muhtemelen vardır İstanbul'da. Bir sonraki vloglarda inanın daha güzel çekmeye çalışacağım. Eşim olmadığı için aslında asıl sıkıntı oldu. Normalde biz iki kişi olunca çok daha rahat. Hani biri kameranın açısını kapatıyor, diğeri konuşuyor. Bak hani daha güvenli hissediyorsunuz veya tek başıma her şeyi benim taşımam gerekmiyor. Bir yandan maske olmuyor. Maske de çok bunalttı beni. Bir de kendi kendime konuşuyorum.
Evet.
Evet, yakalanmasam yine hepsini güzel güzel çekerdim ama yakalanınca olmadı. <laughs> Ben de anlamıyorum insanları. Ben de reklamını yapıyorum. Bak işte burada indirim var diyorum.
Yani Nike'ın demek ki reklama ihtiyacı yok.
Nike'ın işte policy, yani şey şirket politikası. Ben şunları üstüme deneyelim ve çıkış yapalım. Giyimi baksana ne kadar kolay.
Hmm, evet.
Sıkmak istiyorsan da yine aynı şekilde şöyle tutuyorsun, biraz çekiyorsun. Şuralardan mesela daha sıkabilirsin. Şöyle en sona geldiğin zaman da onu böyle biraz daha şurada toparlayabilirsin ama hiç gereği yok bence. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu şekilde. Şortun eşim çok deniz şortuna benzetti. <laughs> Haklı da. Çok böyle ince ve fış fış diyorum ben bu kumaşa. Ama yazın için birebir çok terliyorsunuz ediyorsunuz. Cepleri mepleri oldukça güzel. İçinde ekstra küçük böyle katmanı falan da var. Hani paranızı, anahtarınızı koymak için. Üstümdeki Nike Pro her zamanki gibi yine oldukça güzel oldu. Bende zaten bu rengi var mıydı emin değilim.
Kısa kollusu vardı.
Kısa kollusu vardı, uzun kollusu.
Ya da askılısı.
Askılısı olabilir. Hani bunları çok tercih ediyorum arkadaşlar. Hani bazen belim ağrıdığı zaman bir şeylerin içine giyip üstüne işte korsemi takıyorum. Hani öyle de kullandığım için ayrıca da tabii kullanılabilir. Boksa moksa gittiğim zaman bunlar yine çok güzel oluyor. Bu şekilde çok kendimi şu an atletik ve iyi hissettim. Ayakkabı inanılmaz rahat. Detay incelemesini yapacağım kesinlikle kanalda. Çünkü bunlar tekrar tekrar piyasaya sürülüyor veya benzer ayakkabılar piyasaya sürülüyor. Hem de yürüyüş, koşu ayakkabısı bir tane daha kanalda olmuş olur incelemesi diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde siyahı giymeyeceğim Nike Pro'yu, zaten aynısı var. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere bir şeyler üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu zamanda bile gerçekten video çekmenin zor olduğu zamanlarda bile. Sizden tek isteğim videoları sonuna kadar izleyin, like ve yorum atın ve bana biraz olsun destek verin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki defalarda görüşmek üzere. Ayakkabı Dahisi bugünlük.